Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ne lan böyle? Ki tasarlıyor bunlar ha. Baksanıza. Tasarım işinde varlar. Şey, G dört'teyiz arkadaşlar. Baksana sekiz bin kişi aktif amına koyayım. Gecenin saat kaçı? Promo kod kısmına Türk gücü yazarak hem hediyelere katılabilirsiniz, hem bedava kasalar, hem günlük kasalar, hem de X P kutular açabilirsiniz abi. Gelin açalım bir tane. Sağlık olsun abi. Anla ki. <laughs> Ne yapalım, savaşalım. Sevişmeden uyumayalım, anlatmadan. Bu yüz onlu kasalardan açacağım ya. <clears throat> Geçen bizi fena sikti amına kodum çocukları. Ben de onları sikeceğim. A K çok kötü diye hatırlıyorum. A K çok kötü ya. Bir tane daha açacağım. Aha, nice abi. Güzel. İyi ki açmışız amına koyayım. Ne açalım? Bak, Asimov. Senin ananı sikeyim ya. Asimov. Niye böylesin kanka sen? Bak yine vermedi. Abi yüzde on değil mi bu ya? Farklı mı acaba? Bak altı tane sekiz tane açtık hala vermedi. on oldu. Vermedi. Allah razı olsun. Kanka üç tane açıyorum, veriyorsun, kapatıyorum burayı. Ver işte ya. Şimdi ver. Bak yine vermedi kanka. Bura niye böyle ya? Hah, böyle olacaksın amına kodum çocuğu seni. Heh. Katladık bu arada. Var mı savaşmak isteyen? Gel bakalım. İki tane kasa koymuş. Yendik. <clears throat> Şu an iyiyiz ha. Ne oldu amına koyayım? Sattın mı? Sattım herhalde. Oo, dört kişilik ama ya. Katılacağım ya da.
Bir bekle amına kodumun oldu. Bir bekle. Sana geleyim bari. Heh, geldim. Altı kasa. Kilometre galeri. <clears throat> Bakalım dördümüzden biri bir çıkarabilecek mi? Öyle bir ihtimal var. Oo, hava düşük. Ananı sikeyim, deprem oluyor. Deprem oluyor şu an. Fena sallanıyor ya. Dur artık. Dur artık. Hala sallanıyor. Ananı sikeyim, fena sallanıyor. Çok kötü şu an beyler. Baya kötü sallanıyor şu an. Hala devam ediyor abi. Ne oluyor amına koyayım? Dur artık. Hala sallanıyor. Yeter amına koyayım. Durdu galiba. Yok. Devam ediyor. Durdu mu? Hala sallanıyor kanka. Şaka mı bu? Bir dakika oldu amına koyayım ya. Durdu galiba. Ne oluyor amına koyayım? Fena sallandı ha. Çok kötü sallandı kanka. Neyse devam edelim. <laughs> Biraz komik olacak ama. Fena deprem oldu lan. Acaba kaç büyüklüğünde? Videoyu bitirip bakacağım büyüklüğüne. dört dakikası kalmış videonun da. Depreme bak be. Ne açalım? Aa bunlar yeni mi lan? Bak bunlar da var mı? Şunu açalım. yüzde elli diyor. Test açışı. Güzel abi. Bir tane daha test yapacağım. Ya da ver amına. Güzel. <clears throat> Oo, faktör ne? Kaç amına koyayım daha? Niye bu kadar uzun oldu lan deprem? Bayağı uzundu çünkü. Aşırı uzundu amına koyayım.
Olaya bak. Bayağı iyi ödedi bu arada. Şu an hızlı mı açıyoruz, yavaş mı? Aynen. Vay be. Acaba merkez üssü nerede? Bence İstanbul'dadır kanka. Bayağı salladı ve fena salladı yani. Güzel şey var artık. Hadi. Hadi lan. Niye vermiyor? Yine vermedi. Dur bizim Instagram grubuna yazacağım. Ben de açayım da. Fena deprem oldu. Hisseden atayım. Oo şu pahalı bu arada. Herkese. Ne verdin lan? İkisini mi verdin? Fena deprem oldu lan. Bir tane daha açayım. Oğlum şunu vereydin ya. Gerçi bu da iyi. Zarardayız yine amına koyayım. Yine zarardayız. Burası sikmeye başladı kanka. Yavaştan kaçalım buradan. İyi bir şey alıp kaçalım. Yetmez. Yetmez. Yeter. Fena oldu lan. Neyse tamam. Bir tane şunu açalım ya. Ne vereceksin? Kaç para lan bu? Güzel. Minimal wear. Katladık bu arada. Kaç para katladık? dört yüz dolar katladık. Bir tane savaş yapıp salalım videoyu. Kafi. Yeter ve kafi. Oo, bayağı herkes aktif şu an. Ne yazmışsınız? Nerede oldu? Balıkesir demiş. Geçmiş olsun. İstanbul'da hafif hissettik Balıkesir. Nasıl hafif hissettik lan? Ben İstanbul'dayım. Gayet sallandım amına koyayım. Sallandı yazmış herkes. Nerede arkadaşlar? Adana'dayım. Hepinize geçmiş olsun. O da ilk defa telefon bildirim yolladı. Allah hepinizi korusun. Hey abi Deniz nerede la, geçmiş olsun. İstanbul'da. Yataktan fırladım. Oğlum Balıkesir'de olmuş ha. Geçmiş olsun. Geliyor muyuz bu arada? Geldik herhalde. İstanbul ben hissettim. Bandırma'dayım. Sağ ol. Ne depremi? C S oynuyordum, hissetmedim amına koyayım. <laughs> Benim haberim yoktu. Nerede oldu kral? Ben Adana'dayım, hissetmedim. Tuvaletteyim, götüm sallandı. Bursa çok korkuyorum. Uykudan kalktım. Oha. Bursa'da fena sallandık. Bursa sağlam sallandı. Ne kadar çok Bursa'da varmış lan. Yatakta sallandım. Nerede? beş nokta altı oldu. Önce değilse sıkıntı değil. Hiç hissetmedim. Geçmiş olsun. Aydın. bir nokta dokuz ama çok hızlı. Nasıl bir nokta dokuz değil? <laughs> Siktir git. Kazandık mı? Kaybetmişiz. Sağlık olsun. Kapatalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.